Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evleri soyacağız. Bu benim ilk videom, tanıtım videom. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakalım. Bugün tanıtım videomda evleri soyacağız. Eğer çok beğenilirse ev soyma 2'yi getirebilirim. İlk şu apartmanı soyacağım. Durun, soyma aletleri. Eve girmek için torba. Kasasını patlatmak için murba. Şaka şaka. Nasıl gireceğim? Boyumu küçülteyim. Ay, bu evin kasasını biliyorum ben. Ay, bu evin kasasını ben çok iyi biliyorum. Sahip gelmese iyidir. Evet, marketi de soyacağım ben bugün. Dur selam vereyim. Selam amca. Ay, böyle çıkacağız değil mi? Ben ev almayacağım bilerek. Hırslarını benden çıkarmasınlar diye. Evet. Şunu gidip markette yiyeyim. Markette de soyayım. Bunu torbaya gerek yok. Direkt marketçi ay. Ay gitti. <laughs> Arkadaşlar bu arada benim bir tane kardeşim de var. O isterse videoya katılacak. Elinize elini tutarım. Az önce gelmişti ben. Patlat. Aa, markette torba satılıyor. Bu işimizi görür. Neyse patlat. Ay soyuldu. Ay bir dakika, poşet de yanıyor. Poşetim yandı. Ne? Bu bomba değil mi ya? Bomba mı bu? Bence bu bomba. 30 saniye içinde patlayacak. Bu ne ya? Bomba mı acaba cidden? Bomba mısın sen? Bomba mısın? Şöyle yapayım. Ay tam içine. Ya ben nereye o kadar uzaklaştırdın ya? Boş ver. Ay.
No, 11'den başlıyoruz ama önce otel var mı bakalım. Otel. Ben evimi soyduktan sonra oyundan çıkmış o şey. 35'te de kimse yok. Bakın ben evimi soymuşum, oyundan çıkmış. Evet, sonra 11'de o zaman. Aa, açıkmış. Ben bu evin kasasını biliyor muyum, bilmiyor muyum, bilmiyorum. Burada kasa. Herkesin kasasını soy. İki tane torba. <gasps> Mucize. Arkadaşlar iki torba birden geldi. Bak biri yanıyor. Biri yanmıyor. Nasıl oldu iş? Neyse. Arkadaşlar kardeşim yine girmek isterse girecek. Hatta sorayım. Derin girmek ister misin? Bak Derin. Bir torba yanıyor.
Hı.
Bir torba yanmıyor. Evet, girelim. Aa, bu evin kasasını hatırlıyor muyum? Hatırlıyorum herhalde. Büyük odalarda oluyor genelde kasa. Ay, bu ev de bayağı büyükmüş. Ay, ben bu kadar bilmiyordum. Ben küçüğüm diye mi acaba? Küçüğüm daha çok. Küçüğüm. Ne? Polishanede. Arkadaşlar dedim bir polishanede gizem bulmuş. Gel beni de götürsene.
Tamam ben şu an.
Kendi evimdeymiş gibi davranıyorum şu an. Ama benim evim değil.
Abla ben şu an polishanedeyim.
Geliyorum. O zaman reset atıp geliyorum.
Ve ben polisim.
Onu da büyütüyorum. Şöyle. Hem arkadaşlar derin de tanımış olursunuz. Son kez bir hatırlatma yapacağım. Ben Nehir Kaya. Kardeşim Derin Kaya'yı göreceksiniz şimdi. Oturuyor burada. Heh, bu da Derin Kaya. Ne oldu? Nerede?
Bak gel gel gel.
Birlikte çok video çekeceğiz.
Böyle çıkıyorsun. Azıcık sonra zıplıyorsun.
Ne? Zıplıyor musun?
Evet. Bir de burada bir tane şifre var.
Oha! Ben bu şifreyi biliyorum.
Ne?
Gelin. Derin o şifreyi aklında tut.
Aklımda tutmam hiç gerek yok.
Tamam. Gel ben seni kucağa... Aa, bunlar gidiyordu sanki.
Gel kucağıma.
Dur. Şunları sileyim. Ev soyuyorduk da. Ben bu şifreyi biliyorum. Gözünü kapat. Gerçekte Derin. Kapat. Ben Derin düzgün kapat.
Tamam.
Kapat. Aç dediğimde aç. Kapat. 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 Aa Derin. Açabilirsin. Gitmeden önce bir film izleyelim.
Burası neresi?
Sinema salonu. Gitmeden önce film izleyelim.
Ya polis ya izler mi?
İzle. Otur ben cipsimi alayım.
Bu arada de şifre neydi? Merak ettim.
Tamam.
Bekle şimdi de
Bakmana gerek yok. Al, burada şifre yazıyor. Açın, şifre var orada.
654
Abla Allah. Abla bu kim be?
36. Oldu mu?
Ne oldu?
Film değişti mi?
Evet.
Ben yaptım. Bu şifre film değiştirmek için şifre.
Yok. Yok. Benim değişmedi.
Nasıl değişmedi? Yanlış mı yazdık? Ben bir polishaneye gidip geliyorum. Otur burada. Şifreyi yanlış yazmış olma ihtimalim var. Bunun daha hızlı tabii ki de bu. Hem bir de zıplamak. Çabuk.
Şifre ne?
Ne?
Şifre.
Bakmaya gidiyorum.
6
Dur. Heh. 654
6 5 4 3 9.
36. Bunu elimize alabiliyor muyuz?
Yok. Alınmıyor yani. Alınmıyor diye ben de şey yaptım.
Heh. Elime alamadım ben.
Evet, alamadım.
Alınmıyor mu?
Ha.
Ha.
Bir de selma da bulmaya çalış.
654 36. Derin bunu alabilirsin efte. 654 36.
Ne?
Arkadaşlar o ses için özür dilerim. Komşudan çıktı. Derin sen git. Ben
Bizim komşu çok konuşuyor da.
Evet.
Yok, en güzel yere oturayım. Ben koltukta uzanıyorum.
Bize de düdük demedi. Anne şey dedi. Anneme nereden çıktı? Çocuklarına dedi. Neyse arkadaşlar. Derin gel hatta bu güzel yerde videomuzu sonlandırır. Öyle. Evet arkadaşlar, bu tanıtım videomda gelsene buraya.
Abla abla videoyu kapatma.
Derin gel, sonra yine çekeriz. Evet arkadaşlar, bu tanıtım videomda yani değişik değişik şeyler yaptık. Bir evleri soyduk. Bir şu şifreye baktık derin merak ettiği için. Yani bugünlük bu kadar, tanıtım videosu olduğu için biraz kısa oldu biliyorum. Bir dahakinde yarım saat falan filan çekebiliriz. Şimdilik size bay bay. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.